Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir konuyla karşınızdayız. Bugünkü eğitim konu başlığımız anonim şirketlerde yönetim kurulu seçimi nasıl yapılabilir? Uçtan uca biz bunu işleyeceğiz arkadaşlar. Tabii şirketlerle alakalı çok konular işledik. İşte kuruluştur, hisse devridir, ne bileyim adres değişikliğidir, genel kuruldur falan işledik. Bugün de anonim şirketlerde yönetim kurulu seçimini örneklerle, karar örnekleriyle birlikte işleyeceğiz arkadaşlar. E, bu videoyu kimin izlemesi gerekiyor? Bu videoyu şirket olan veya meslek mensubu olan, stajyer olan, kısacası şirket kurmayı düşünen herkesin izlemesinde fayda var. Yine tabii takdir sizin. Şimdi birlikte ilerleyelim arkadaşlar. Buyurun. Şimdi biz ekrana yine eğitim videosu olması sebebiyle yine bir çalışma yaptım ve bunu sizle yönetim kurulu seçimi, genel kurul işlem sürecini birlikte işleyeceğiz. Bir yönetim kurulu süresi bittiyse ve yeniden seçmek istiyorsak, yani süresi bitmediği halde yeniden seçmek istiyorsak bir gündem kararı almamız gerekiyor. Nedir? İşte yönetim kurulu karar defterimize bir gündem kararı alıyoruz. Gündem kararında da şöyle, e, genel kurullar olağan ve olağanüstü olabilir. Olağan genel kurulu yapıyorsanız yılı bitmiştir. Her yıl genel kurullar Nisan'la Haziran döneminde yapılıyor. Yani yıl içinde diyor ki bilanço döneminde yapılır diyor ama bunun üzerinde kimse durmuyor, sıkıştırmıyor. Bazı bankalar genel kurulu her yıl istiyor ama e, yasal mevzuat üç yıl e, içinde yapılmasını uygun buluyor. E, şimdi biz de üç yıllık süreyi doldurmuşuz. üç yıllık sürede bir yönetim kurulu seçeceğiz ama bu aşamada demişiz ki biz iki bin yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört yılları genel kurullarımızı yapmamışız. Genel kurullar eğer tescile tabi bir işlem yoksa arkadaşlar, İstanbul için söylüyorum, e, yine bir e, genel kurulu alır yaparsınız. Genel kurulu bir dilekçe ekinde noter tasdiki yaptıktan sonra İstanbul Ticaret Odası'nın Sirkeci, Sirkeci'deki merkez bürosuna teslim edebilirsiniz. Ancak eskiden alıp işliyorlardı, e, genel kurul yapıldı diye para almıyorlardı. Şimdi para aldığını duydum. Ne kadar doğru bilmiyorum. Onu teyit edersiniz. Şimdi bizim burada tescile tabi bir işlemimiz var. Örnek kararımız bu. Bunu yönetim kuruluna aldık. Şimdi şöyle arkadaşlar, eğer birden fazla e, anonim şirket ortak sayısı birden fazlaysa mutlaka e, bakanlık komiseri temsil, e, talep etmeniz gerekiyor bazı durumlarda. E, ama e, tek ortaklı şirketlerde bakanlık temsilcisine e, zorunlu değil ama hangisinde zorunlu hangisinde değil biraz sonra e, videonun ortasında ben tek tek anlatacağım. Burada bizim gündem maddemiz neymiş? Açılış, genel kurul divan heyetinin seçimi, genel kurul toplamında tutanakların imza yetkisi verilmesi, genel e, yönetim kurulu raporunun okunması, bilanço ve kar zarar cetvellerinin incelenerek oya sunulması, yönetim kurulunun ibraz, ibra edilmesi, yönetim kurulu seçimi, dilek ve temennilermiş. Yani sekiz maddelik bir gündem kararımız varmış. Dediğimiz gibi bakanlık temsilcisine gerek yoksa, zorunlu değilse bunu yönetim kurulu karar defterine alıp e, noter tasdikine gerek yok arkadaşlar. Ama birden fazla ortaksa mutlaka e, ne yapmanız gerekiyor? Noterden tasdik edip e, bakanlık temsilcisi talebe, talebinde bu e, gündem maddesini kullanmanız gerekiyor. E, toplantı gününde mutlaka hazırın cetvelinin hazırlanması gerekiyor. Bu hazırın cetvelinde bütün paydaşların isimleri, işte T C kimlik numaraları, adresleri, pay oranları, pay tutarları, imzaları ve e, bir bunları tamamlanması gerekiyor. Arkadaşlar orta kısmında da şirketin mutlaka kaşe ve imzası olması gerekiyor. Hazırın cetveli. Hazırın cetveli en az dört tane yapmanızı öneririm arkadaşlar. Yani birisini Ticaret Sicil Müdürlüğü alıyor. E, birisi sizde kalıyor. E, bir kısmı da lazım olur diye üç dört tane, en az üç tane olması gerekiyor. dört dedim ama üç de olabilir. Bankalar istiyor arkadaşlar. Kredi kullansanız da kullanmasanız da son genel kuruldaki hazirun cetvelini istiyorlar. Genel kurul toplantı tutanağını bir örnek koydum. Bunu işte bütün odalar kendine özgü yapmışlar. Ben İstanbul Ticaret Odası'nın sayfasından da örnek alarak buraya ekledim arkadaşlar. Bunu biraz önceki bahsettiğim sekiz madde olarak yapabilirsiniz. Şuna dikkat edin arkadaşlar. Tek ortaklı anonim şirketlerde önemli değil ama birden fazla olan anonim şirketlerde ilanlı mı ilansız mı bunların altını mutlaka çizin. Bazen ihtilaflı hususlar oluyor. Şimdi biz ne yaptık? Yönetim kurulu kararımızı aldık. De karar defterine yapıştırdık. Bakanlık komiser temsiline gerek yok. E, gerek olsa da çok önemli değil. Noterden tasdik edip veriyorsunuz. Bakanlık temsilcisi gelmiş oluyor. Örneğin bir sermaye artırımı olduğunu düşünün. Burada kişinin ya ortaklardan birisinin Mersis uygulama üzerinden şuradan e-devlet veya elektronik imzası olarak giriyoruz. Biz bunu da e-devlet olarak girdik. Girdikten sonra bu ekran geliyor arkadaşlar. Yani uygulama ekranı geliyor. Uygulama ekranı esasında eğer sizin Mersis kaydınız varsa geliyor. Yoksa Mersis kaydınızın güncellenmesini istiyor şirket ortaklarının birisinin. Oraya da e-postayla e, cep numaranızı yazıyorsunuz. Doğrulama kodu geliyor. Onu girdikten sonra bu ekran açılıyor. Ama bu ekranı açılsa da arkadaşlar bu çıkıştan tekrar çıkın, yeniden girin. Öbür türlü bu ekranı ekran geçişlerinde geri ulaşamayabiliyorsunuz. Neden? Askıda kalıyor. Tekrar girip çıkmakta bence fayda var. E, bu ekranı biliyorsunuz arkadaşlar daha önceki videolarımdan. İşte kuruluş başvurusu, değişiklik, yapı değişikliği yani limited, anonim tür değişikliği gibi. Burada devam eden süreçleri görürsünüz. Yani siz müracaat etmişsiniz, onaylı bekliyor. Buradan takip edebilirsiniz. İşte diğer işlemleri falan bunların hepsini. Randevu arkadaşlar, şu randevu kısmı çalışmıyor maalesef. Ama benim baktığımda çalışmıyordu. Şu an çalışıyor mu bilmiyorum. Onun için randevu kısmını ben İ T O e, randevu bölümünden e, ilerlemiş oldum. Şimdi devam edelim. Bu kuruluştaki bu ekranları kullanıyorsunuz. Bizim şu an kuruluş değil ama bu ekranı görmeniz için açtım arkadaşlar. Anonim kuruluşu, limited kuruluşu, ticari işletme kuruluşu yani şahıs işletmesi kuruluşu gibi işlemleri buradan yapabilirsiniz. Kolektif komandit yapan var mı bilmiyorum. Uzun yıllardır, belki yirmi yıldır hiç karşıma çıkmadı. Ee, varsa da birisi bana ulaşsın. Hakikaten onu da bir video çekmek isterim. Belki aa bu da böyle bir şey varmış ya, yapalım. Bazı e, işler bilinmediği için yapılmıyor. Aa bu, bu, bu kadar basit miymiş ya, e, bana da avantajı var deyip uygulanabilir. Yani kolektif komandit e, yapan, kuran yeni bir arkadaşımız varsa ulaşsın bana. Birlikte bir video hazırlayalım diğer takipçilerimizin e, bunu e, faydası için.
Devam edelim. Şimdi e, kuruluşu diyoruz ki bakanlık iznine tabi olan şirketleri buraya koyduk arkadaşlar. Kimlermiş? Bankalar, finans kuruluşları, faktoring şirketleri, tüketici finansmanı ve kart hizmetleri şirketleri, varlık yönetimi şirketleri, sigorta şirketleri, anonim şirket şeklinde kurulan holdingler, döviz e, büfesi işletme, işleten şirketler, umumi mağazacılıkla uğraşan şirketler, tarım ürünleri lisans depoculuk şirketleri, ürün ihtisas borsası şirketleri, bağımsız denetim şirketleri, gözetim şirketleri, teknoloji geliştirme bölgesi yönetim şirketleri, sermaye piyasası kanuna tabi şirketler, sermaye bölge kurucusu ve gibi gibi gibi. Şimdi şu arkadaşlar, bu şirketler e, mutlaka e, bakanlık temsilcisi olmak zorunda bütün genel kurullarında. Ancak siz tek ortaklısınız, adres, adres değişikliği yapacaksınız, bakanlık temsiline gerek yok. E, tek ortaksınız, sermaye artırımı yapacaksınız, bakanlık temsiline gerek yok. Çünkü itiraz yapabilecek bir itiraf hususu yok. Eskiden, çok eskiden istiyorlardı, sonra kaldırdılar. Ancak anonim şirkette birden fazla ortağınız var. Adres değişikliğini yönetim kurulu kararıyla yapabilirsiniz ama sermaye artırımını genel kurulda e, yapmak zorunda olduğunuz için bakanlık temsilcisi e, birden fazla ortaklı anonim şirketlerde zorunlu arkadaşlar. Sadece bu bilgi notunu gireyim. Sonra geri döndük buraya. Değişiklik başlatı ikinci yeşil ekrandan giriyoruz. Girdiğimizde bizi ne karşılıyor? Esas değişiklik başvuru ekranı karşılıyor. Bu başvuru ekranında da arkadaşlar yine değişiklik başlat diyoruz. Girdiğimizde bizi karar bilgileriyle ünlem işareti veriyor. Sonra biz yukarıdan girdikçe aşağıdan ünlem işaretleri çıkıyor. Onların hepsini doldurup ünlem işaretleri kalktıktan sonra süreci tamamlamış oluyoruz. Diyor ki karar bilgilerini girin. Karar bilgileri, almış olduğunuz karar genel kurul kararı mı, mahkeme kararı mı, yönetim kurulu kararı mı diyor. Biz burada genel kurul yaptık. Genel kurul kararını girdik. iki bin yirmi beşe bir. Bizim genel kurulumuzda hem üç yıllık genel kurulumuz var hem de yönetim kurulu seçimi var. Eskiden yönetim kurulu seçimini genel kurulda almış olduğumuz madde üzerinden tescile gönderirken son zamanlarda arkadaşlar mutlaka genel kurula ilişkin olarak bir de yönetim kurulu kararı aynı gün veya sonra günlerde yönetim kurulu kendi arasında seçim yapsın diye bir genel kurulu, yönetim kurulu kararına ihtiyaç duyuldu. Ne gerek var bilmiyorum çünkü genel kurulda zaten alınmış. Hele ki tek ortaklı şirketlerde hiç gerek yok. Notere iki sefer insanları yormak, iki sefer cebinden para çıkmak anlamına geliyor. Bana kızanlar için de bilmiyorum yani kızabilirler. Saygı duyarım. Şimdi yönetim kurulunu ne yaptık? Yönetim kurulunu seçmemiz gerekiyor. Yani buradaki hadise bu. Şimdi geldik. Burada ne var? Yönetim kurulu üyeleri, temsille yetkili olamayan temsil şekli, bir de görev dağılımı kısımları var. Üç başlıktan oluşuyor. Bu şirketimiz tek ortaklı ve daha önce üç yıllığına seçilmiş. Şimdi yeniden görevlendirme yapmamız gerekiyor. Çünkü süresi bitmek üzere. Bazı bankalar dediğimiz gibi e, bunu yıllık istiyor. Her ne kadar maksimum üç yıllık seçilse de. Çünkü genel kurullar bir yılla üç yıl arasında istediğin yıl e, zarfında seçili yapılabilir ve yönetim kurulu süresi verilebilir diyor yasa. Şimdi yönetim kurulu üyeleri kısmına geldiğimizde buraya biz e, Zaten yönetim kurulu üyesi buraya geliyor. E, geldiğinde ne yapıyoruz? Burada yeniden görevlendir kısmını seçebiliriz. Görevini sonlandır seçip bir başka ortağı da seçebiliriz. Ee, biz buradan neyi seçeceğiz? Yeniden görevlendirme seçmemiz gerekiyor. Şimdi yeniden görevlendir dediğimizde de pay sahiplerinden üye ekle kısmına geldiğimizde de zaten bu kişi oradan, eğer birden fazla yönetim kurulu seçmek istiyorsanız ben onu da işleyeyim dedim. Tek ortaklı olmasına rağmen yine ekleyebilirsiniz buradan. Ya da dışarıdan atayabilirsiniz. Yani dışarıdan da atayabilirsiniz. Şurada örneği var. Üyeler dışından yetkili etki ekle diyor. Temsilci kısmına, yönetim kurulu kısmına e, eklersiniz. Aynı şekilde yönetim kurulu birlikte hareket etsin diye temsili yetkili e, dışarıdan da bir e, yönetim kurulu e, üyesi atayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada temsile yetkili olanlar ve temsil şekilleri kısmına geldiğimizde buradan yine yeniden görevlendir var veya üyelerden ekle var veya dışarıdan ekle var. Bunları seçebilirsiniz. Tabii hepsini keşke burada uygulayabilsem ama zor değil arkadaşlar. Yani e, karanlık dost işte e, el yordamıyla bir şeyler bulunabiliyor. Burada sadece biz yol gösteriyoruz. Bu iki bin yirmi beş iki bin yirmi sekize döndüğünü biraz sonra göreceksiniz. Şimdi görev, görev dağılımına geldiğimizde burada şu an görev dağılımını yapmadık ama e, biraz sonra göreceksiniz. Yeniden görevlendirmeye geldiğimizde burada yönetim kurulu üyelerini yeniden görevlendiriyoruz. İşte yönetim kurulunun T C'si, adı, soyadı, doğum tarihi, genel kurul tarihi, görev süresi, ay mı, yıl mı, kaç yıl seçiyorsunuz? Hemen buraları işaretleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben üç yıl seçtim burada. Bakın üç yıl geldi. Yeniden görevlendirmede. Şimdi e, neye geldik? Biz buradan yönetim kurulunu yeniden seçtiğimize tescilden başlamak üzere diyor. yedi sekiz iki bin yirmi sekiz tarihine kadar e, bu e, yönetim kuruluna seçilmiş. Nerede? Genel kurulda seçilmiş. Şimdi gelelim temsile yetkili olanlar ve temsil şekli kısmına. Ne dedik? Onu da şu kısmı da demiştik ya yeniden görevlendir diye. Şurada yeniden görevlendir diye. Buraya geldik. Yeniden görevlendirdik şu kısımda arkadaşlar. Evet, burada münferiden temsile yetkili kişiyi yeniden görevlendirdik. Aynı şekilde iki bin yirmi sekiz. Tek seferde olmuyor mu? Bir yönetim kurulu seçiyoruz. Yönetim kurulu kaç kişi ise üç kişi olur, beş kişi olur. Bir onu seçiyorsunuz arkadaşlar. Sonra temsile yetkili olanlar kısmını seçiyorsunuz. Yönetim kurulu başkanı ibaresini seçtik biz burada. Münferiden temsile yetkili dedik. Temsil süresini koyduk üç yıl. Bu ekrana geldi. Şimdi bakın burada iki bin yirmi sekize kadar gitti. Neye geldi arkadaşlar? Görev dağılımına geldi. Görev dağılımına geldiğimizde de ilk üç yıl için demiş. E, Yönetim Kurulu Başkanı seçimi burada yapılmış oldu. Şimdi ne geldi? E, görev dağılımında tekrar görev ekle kısmına geldiğimizde biz bunu çoğaltabiliriz. E, görev dağılımında yönetim kurulu başkanı mı, başkan vekili mi dışarıdan atadık, içeriden atadık. Bunları buradan e, kişilere göre sınıflama yapabilirsiniz arkadaşlar. Sizin elinizde kaç kişi var bilmiyorum ama görevlendirmeleri yönetim kurulu temsile yetkili görev dağılımından ayrı ayrı yapmanız gerekiyor.
Şirketin idaresi ve temsil şeklinde e, ana şeyde şirketin tüzüğünde bir değişiklik olmayacaksa aynen kalıyor. Genel kurul kısmına geldiğimizde şu, bu kısımda da aynen bir değişiklik yapmayacaksanız süreler kısmında e, aynen kalıyor. Ne kaldı? Şimdi biz yetki verdiğimiz için ünlem işareti imza beyanname ve imza onay kısmına geldik. Oraya geldiğimizde de Yönetim kurulu başkanı, yönetim kurulu, e, daha doğrusu yönetim kuruluna biz bir kişi seçtik. Birden fazla da olabilir. Tek tek buraya dökülecek. İşaretlediğiniz arkadaşlar hemen gidiyor, sorguluyor ve beklemede diyor. Bu beklemeleri nedir? Bu kişinin adı çıktı, şirketin ortağı. Ee, diyor ki gitsin o kişi E-Devlet'ten senin yapmış olduğun işlemi onaylasın diyor. Bu beklemede. Sonra o kişiyi arıyoruz. Diyoruz ki işte Ali Veli ya senin işte E-De, Mersis üzerinden gir E-Devlet şifrenle. Oradan e, yetki onayı vardı. Hemen şurada arkadaşlar, oraya geleyim. Şu kısımda. Bakın. Eee hmm, diğer işlemler. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çok özür. Nere? <laughs> Allah'ım kafaya yiyeceğim. Ee, diğer işlemler E-Devlet üzerinden yetkilendirme işlemleri. Çok özür. Şu turuncu kısımdan, e, pardon çok özür diliyorum. Şu kısımdan yetki kabul işlemlerini yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani e, bana da bağışlayın. E, bu kısımdan girip e, hemen yetki kabulü yaptığınızda otomatikmen şurası, bakın şu bekleyen alan, beklemede olan alan, buradan hemen bu da e, işte girdiğinizde Mersis üzerinden o e, turuncu e, yani turuncu alandan girdiğinizde, turuncu değildi galiba, açık sarıydı. Girdiğinizde evet'i seçiyorsanız burada diyor ki bundan sonra yapılan işlemlerde size bildirim gelsin mi gelmesin mi? Ben genelde hep evet'i seçiyorum arkadaşlar ki kişinin haberi olsun, sonra görmedim duymadım bilmiyorum, üç maymunu oynamasın diye ben burada evet'i seçiyorum. Seçtikten sonra onaylanıyor ve bizim ekranımıza, şirket ekranına, Mersis ekranı kabul edildi geliyor arkadaşlar. Sonra bir de şu var arkadaşlar. Bazen imza e, E-Devlet'te yetki e, sınırlaması olmamış ama ben de şirket ortaklarından seçiyorsam bazen de bu otomatikmen onaylı olarak geliyor. E, yetkiye, izne gerek yok. Şimdi burada e, bir işlemlerimiz bitti. Çünkü diğer işlemler yok. Genel kurulumuzu yaptık. Yönetim kurulunu seçtik. Firma bilgilerini tekrar kontrol ettik. Belge ve e, potansiyel vergi numarası kuruluş esnasında geliyor. Süreci geçiyoruz. Başvuru onay kısmına geldiğimizde onaya gönder diyoruz. Bize onay numarası veriyor. Randevu oluştur diyoruz arkadaşlar. Randevu oluştur dediğimizde de e, randevu işte tekrar randevu bölümüne şu bölüme geliyoruz. Yani şuradan daha doğrusu randevu oluştur bölümünden bu alana geldiğimizde bu alanın çalışmadığını ben gördüm. Sonra ticaret odası kısmından girdim arkadaşlar. Ticaret odası kısmından İTO Ticaret Odası, diğer odaların da mutlaka böyle bir ekranı vardır. Buraya diyor ki önce bir e, bir kaydol diyor. Yani eğer ki daha önceki kaydın yoksa diyor. Varsa diyor T C'ni gir bir e, kontrol et diyor.
Bizim kaydımız yokmuş. Kaydımızı yaptık. Ee, sonra diyor ki randevu alabilmek için hangi bölgeleri e, istiyorsunuz diyor. Biz Perpa'yı seçmişiz. Şirketimizi e, Mersis talep ne olsun, sicil ne olsun girdik. E, değişiklik dedik. Randevu tarihine şuradan baktık. Baktığımızda e, bize randevu verdi arkadaşlar. Durum bu. Burası bitti. Ha, yani Mersis üzeri bitti. Sonra ne olacak? Biz yönetim kurulu yetki kararı almamız gerekiyor. Dedi ki genel kurulda e, yetkilendirme yapsanız da bir maddede ayrıca bir aynı tarih veya sonraki tarihlere yönetim kurulu e, yetki kararı almanızı istiyor. Örneğini ben burada koydum. Tek ortak değilse arkadaşlar şu kısımları senkronize etmeniz gerekiyor. Sonra bu da noterden tasdik olacak. Genel kurul toplantı tutanağı da noterden tasdik olacak. İki noterden tasdik olacak. Sonra ticaret sicil bu dilekçe örneğini dolduruyorsunuz. Ticaret odasına gönderirken arkadaşlar. Sonra e, ne yapıyorsunuz? Tescil sürenizi bekliyorsunuz. Arkadaşlar bugünkü eğitim e, videomuzda ne aldık? Anonim şirketlerde yönetim kurulu e, seçimi nasıl yapılabilir? üç yıllık genel kurul nasıl yapılabilir? Bunu uçtan uca incelemiş ve uygulamış olduk. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Tekrar e, şunu belirteyim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın ki bu tarz bildirimler size gelsin. Hakikaten e, yani mümkün olduğunca itinalı davranmaya ve doğru bilgiler vermeye çalışıyorum. E, umarım faydalı oluyordur. Mutlaka abone olun arkadaşlar. E, gönüllü katıla da katılmanızı e, tavsiye ederim destek anlamında. Ancak sorular açısından birebir görüşmek, çalışmak istiyorsanız da e, uzmanlar grubuna kaydolursanız, oradaki formu doldurursanız bana ulaşmış oluyorsunuz. Uzmanlar grubunda da ben sizi WhatsApp grubuna taşıyarak ve oradan sıcak soru ve cevap şeklinde ilerlemiş oluyoruz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, abone olmak ücretsiz. Ee, yani bu bilgilerin size gelmesini istiyorsanız abone olmanızda fayda var. Yeni bir videoda buluşana kadar sağlıcakla kalın.